Taking they shots at the back of a gun. Don't shoot yourself and die. Haters are softer than pumpkin pie. Out of my body, ain't even alive. I find all the phonies and sever the ties.
ZerOff'tan selamlar. Bugün sizlerle beraber CS:GO videosu çekeceğim. Maç oynayacağız bu videoda. Yanımda Oğulcan var. Kanka ya.
Ben varım.
Hello my friend.
Hello.
Geç kalene bakalım. Şu çıkınları temizle de biraz. O kadar malım ki bir çıkını vuramıyorum. Neyse, hazır mısın bebeğim?
Yeah.
1 2 3 başla. Gol be. Daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Jailbreak oynayan bilir ve touch yok bu oyunda. Jailbreak'lerden aşina olduğumuz maç oyunu. Şu anda biz Oğulcan'la kapışıyoruz bakalım. Ben Barcelona.
<laughs> Lan lan ne oluyor?
Arda Turan. Milli gururumuz Arda Turan, yes.
Kendi kaleme attım lan.
Aa, gol yedim lan. Dur bekle, mermi değiştiriyorum.
<laughs> Ben de.
<laughs> Sana bekle diyorum, ben kendim gol yedim. Aa dur, mermi. Lan dur, Deagle'a geçtim, gol yiyor. Böyle olmuyor ya, bıçak yapalım, çok kolay gol atıyoruz. Bıçak bıçak. Lan bıçak. Oğlum bıçak.
Oh, 11'e 9. Topu kesiyoruz hacı.
Ne?
<laughs> Mahalledeki topu kesenler gibi olduk.
Aa, Zeus attım lan. <laughs>
Bıçak.
Lan dur dur. <laughs>
Aaaa!
Gol.
Nasıl?
Rocket League'in CS:GO <laughs> versiyonu. Aa gol gol. Oh be gol. Ay. Hayır. Kaçta bitsin, bir saniye dur dur.
Ben...
10'a 12 yeniyorsun, 20'de bitsin. Sonra şeye geçeriz, diğer parkur, maç ve araba yarışı oynayacağız arkadaşlar. Savaştan uzak bir CS:GO göreceksiniz. Aa 11, ah be, hadi beraber gelsin. Hadi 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 hadi. Lan hayır. Hadi gol gol.
Lan lan.
Dur lan dur, beraberlik.
Ha. Mermim bitmiş la ben de sıkıyor.
<laughs> Tamam, 12 12. 20 olan kazanır. Hayır hayır, yapma Oğulcan. Hayır. Enayi. <laughs>
<laughs>
Ya bekleme orada ya. Böyle de olmuyor ki.
Yeah, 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 my friend.
Yeah my friend. <laughs> Ya oğlum bu ne?
<laughs> Ben yeniyorum lan yine. <coughs>
<laughs> Yok abi bana ne?
AK'yi nereden aldın lan?
<laughs>
Mermim olsaydı.
19 hadi bunu bıçak. Aa geliyor ve kazandım be. Tamam hadi parkura gidiyoruz.
Alıcı.
Evet arkadaşlar, parkurda görüşmek üzere. Parkurdan devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi go go. Let's go my friend.
Lan sen.
Parkurda fazla iyi olmayabilirim. Oğulcan daha iyi. Ama <laughs> düştü enayi.
Lan! Oğlum tam yanına geldim 2 dakikada.
Ah be, ben de düştüm lan.
Ya ama mazlumun anında gelir AFK.
Biz niye bunu oynuyoruz? Çünkü serverlarda oynayabiliriz ama. Çünkü biz malız, kendi haritamızı açtık atölyeden. Böyle oynuyoruz.
Hoppa hadi.
Yani illa jailbreak map'ine girmek gerekmiyor bunu oynayalım.
Hayır! Hayır!
Ah be, ben de. Bunun TP'de ne oluyor onu anlamıyorum ki.
Hı? Bir tane böyle mavi bir şey var.
Hayır, bu parkur tamamlayınca dünyalar bizim mi oluyor?
Ben de bakmıştım. Ha?
Bu parkur tamamlayınca dünyalar bizim mi oluyor?
Yok, no clip ve oraya çıkmıştım ben. Mavi bir şey vardı.
Hayır, sakın SVC açık yaptım lütfen yazma nokta.
Yok yazmadım ya. Videodan önce bakmıştım.
Ha, ne vardı? Oha, ben buradan nereye gideceğim?
Böyle mavi büyük küçük. Ha? Orada karşıda büyük küçük bir yer olacak.
Gelsene.
Ben hala çıkamıyorum. Elim dondu o yüzden.
Karşıda nerede? Küçük bir yer.
Bak. Evet.
Alçalacak.
Aynen alçalacak.
Aynen, dur.
Çok sıkıntı, oraya geçtim ben.
Oh, ben de.
Lan!
Düştün mü?
Hı.
Şöyle bir şey yapalım mı? Düştüğümüz nokta açıp yere, düştüğümüz yere tekrar çıksak.
Olmaz ki.
Olmaz mı?
Yakmadım. Hadi tamam.
Neyse, son bir kez daha uğraşayım arkadaşlar. Olmazsa artık.
Evet. Evet. Evet.
Olmuyor ya.
Evet. Evet.
Dur diğer parkura.
Kaka evet. Aha, oh, oh, oh. Parkuru bitirebilirim. Hadi. Abi ben buraya nasıl çıkacağım?
Vallahi de. Oğlum sen orayı boş ver de buradaki parkura hiç çıkılmıyor lan.
Hayır oğlum ben bitiriyorum.
Dur ben buradakini diyorum.
Nerede ki? Yan tarafa gel mi geçtin sen?
Şuradaki hard park. Aha.
Çok zor.
Değil mi?
Hadi be bitiremedim ya.
Aa bak ben neredeyim bak. Arkana bak.
Bir dakika.
Baksana.
Lan.
Oha yok artık.
Ölüyordum lan.
Bir de ben buradan nereye gideceğim bir bak.
Oha şurada dönülecek bir yer var.
Oraya ben nasıl döneceğim?
Ya da şuraya gidebileceksin. Tamam bir dakika ben de geleyim.
Gel bakayım gel.
Lan lan. Lan çıkamadım.
Neredesin lan abi?
Bir dakika.
Geldin.
Geliyorum. Gel lan.
<laughs> Ben blok yok zaten bu oyunda.
Nasıl oldu lan o zaman takıldım.
Ben merak ettim, yukarı çıkıp bakacağım ne var diye.
Lan.
Oha abi şurası çıkılır mı ya? Gel gel.
Nereye?
Şuraya bak.
Ne bileyim ben.
Yok artık ya. Bir de en üstte çıkın var. Onu mu öldürüyor ne yapıyor?
Hı. Yok.
Atladı galiba benim. Aa. Kazandım lan. Beni bir yere attı bak.
Hadi lan.
Bir yere attı beni. Bak bak.
Nereye?
Neredesin sen? Aa görüyorum, arkandayım lan.
Bir dakika.
Maç sahasının oraya gel. Gel bir iki dakika.
Maç. Aha, yanındasın.
Beni de at.
Ben hard yaptım, sen easy. Bak ben de hard yazıyor, sen de easy. <laughs>
Tabi buradan nasıl çıkacağız?
Neyse, bitiyor harita zaten. Evet arkadaşlar, araba yarışında görüşmek üzere. Evet. Araba yarışından devam ediyoruz arkadaşlar. Haritanın ismi Fury Road. Atölyeden haritasına indirebilirsiniz. Şu anda ben arabama geçiyorum.
Anti mi olayım ben, terörist mi olayım?
Antiye ben geçtim, sen teröriste geç. Ben şu sarı arabaya biniyorum. Sen bindin mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Araba sürüyorum CSGO'da. Aynı cidden şey benziyor. High Life'da şey sürersin ya, motor falan. Aynı ona benziyor.
Hmm. Half-Life'ın arabaları da var zaten içinde.
Değil mi?
Evet.
Sen sağdan geleceksin değil mi?
Hı.
Oha, sen tank mı aldın lan? Oh.
<laughs> Humvee aldım ben. İşsiz mi?
Bekle. Lan niye ölmüyorsun?
Çünkü 108 canım var.
Oha, öldü valla.
<laughs>
Neyse. Tamam, ben de biniyorum. 5 saniye verecek birazdan. 30 seconds in, open the door diyor. Bekliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Eğer diliyorsanız diğer arabaları seçebilirsiniz. Arkadaşlarınızla yarış yaparsınız yani. CSGO savaştan sıkıldıysanız. Biz sıkılmadık ama daha güzel bir yönlerini merak ettiğimiz için. Merak ettiğimizden değil ya. Öylesine takılıyoruz işte ama ne var işte. Geldin mi? Şeye basınca korna mı çalıyor?
Evet sağ.
Vay anasını. Gel yanıma.
Hadi gel.
Dur. 1 2 3 başla. Sıkma lan, sıkma oğlum. Neyse, istediğin kadar sık. <laughs>
Tek tur mu? Yoksa şey mi?
Gidip geri döneceğiz. Ama iyice finish'e gitmemiz lazım.
Ay.
Oo.
Kim önde lan?
Sen öndesin de çok pis kayıyor ya.
Aynen aynen. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, diğer videolar için like ve yorum atmayı unutmayın. <clears throat> Sabah sabah pekmez yiyince boğazım böyle oluyor.
Bayağı arayı açtım, bir beklesen diyorum kardeşim.
Lan.
Diyecektim, neyse tamam.
Adam SSC almış.
<laughs> Oha.
Ne yapıyorsun lan? Hadi lan hadi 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 hadi.
<coughs> Zaten tanıtma amaçlıydı video. Siz diliyorsanız oynayabilirsiniz. Ben bir yolumu bulsam da bitirsem videoyu diyorum. <laughs> Nerede lan? Kayboldu. Harbi lan kayboldu. Arabaya noclip açabiliyor muyuz?
Hatırında bilmiyorum. Buga girer galiba. Ama dene yani.
Aa, ben gördüm, dur. Geliyorum.
Humvee'lerin içindeyim.
Sen doğduğumuz yerde misin?
Senin doğduğun yerde. Dur la kamyonu süreceğim.
Ha. Ha, ben de gördüm. <laughs> Fail oldu yarış.
Nasıl siliniyor?
Oydu ya.
Ben özlük yapacağım bir dakika. Aha ben kazandım.
10 saniye kaldı zaten. Ah be.
Ayağım kazanmak.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Sağlıcakla kalın. Dur lan, çıkış yapamadım. <laughs>
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. ZerOff iyi oyunlar diler. Bay bay.